Sevgili Cumhuriyet T V izleyenleri, hoş geldiniz yayınımıza. Bugün yine bir e, operasyon haberiyle uyandık. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne yönelik dördüncü dalga operasyonları gerçekleşti. Bu kapsamda aralarında Ekrem İmamoğlu'nun koruma müdürü, özel kalem müdürü ve Kiptaş Genel Müdürü'nün de bulunduğu kırk dokuz kişi hakkında gözaltı kararı verildi ve gözaltına alındılar. Efendim şimdi dün de e, yine operasyonlar olmuştu. Dolayısıyla bugün bu dördüncü dalga operasyon mu, beşinci dalga operasyon mu gibi bir karmaşa da var. Dünkü e, operasyonda on üç kişi e, tutuklanmıştı. on altı kişi hakkında tutuklama istenmişti. Yine aynı gün içerisinde İ B B'nin ağaç ve peyzaj e, şirketine yönelik, bu personellere yönelik de bir tutuklama kararı verildiği için yedi kişi hakkında böyle bir karmaşa e, oluştu. Kimileri bu yedi kişiye yönelik tutuklama kararını ayrı bir dalga olarak değerlendiriyor. Kimi de dünkü üçüncü dalga operasyonuna dahil ediyor. O yüzden böyle bir karmaşa var. Şimdi açıklaması da bu kadar zor. Ard arda operasyonlar geliyor. Artık kimler gözaltında, kimler tutuklu? Ee, bizler bile takip etmekte zorlanıyoruz. Bu iş nereye varacak? Aslında bugün biraz bunu konuşacağız. Konuğumuz siyaset bilimci Eren Aksoyoğlu. Eren Bey merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar, iyi yayınlar diliyorum.
Efendim şimdi bugün de dediğim gibi yeni bir operasyonla uyandık. Sürekli bir e, el yükseltme, sürekli kişi sayılarının, e, suçlamaların artması. İ B B'de neredeyse çalışacak personel kalmadı. E, bugün gözaltına alınanlar arasında emlakçılar e, falan var. Böyle garip bir durum. Neler düşünüyorsunuz, neler söylersiniz?
Ee, bu bir yıpratma hadisesi haline geldi artık. Çünkü e, bir yanıyla hep anlatılan işte buradan bir mağduriyet doğar, dolayısıyla her geçen gün Ekrem İmamoğlu'nun oyları yükselir gibi bir e, hemen hemen iki hafta, üç hafta kadar önce bunu konuşuyorduk ama e, iktidar bu konuda çok da geri adım atmıyor. Çünkü bunun bir mağduriyetten daha çok bir güç gösterisi olduğu kanaatindeler ve dolayısıyla o güç gösterisini sürdürdüğü takdirde e, bir şekilde İ B B kadrolarını yıpratmayı başaracaklar. E, bunun e, en önemli e, toplumsal meşruiyeti sağlama konusundaki en önemli ayaklarından bir tanesi de etkin pişmanlık yasası oldu. Çünkü aynı zamanda Ekrem Bey ile beraber çalışan İ B B kadrolarının, özellikle e, profesyonel kadroların, yani siyasi nosyonu biraz daha e, diğer kadrolara göre eksik görülen kadroların e, bu pişmanlık yasasından faydalanması, buradan bir takım ifadelerin olması, işte bu dalgalanmaların az önce bahsettiğiniz artık kaçıncı olduğunu bilmediğimiz dalgalanmaların sayısında artacağını gösterir. Çünkü her bir ifade beraberinde esasen yeni insanların da o sürece eklenmesi anlamına gelir. Ee, benim görebildiğim kadarıyla zannederim e, dördüncü dalga ile beraber bir yenilik de olmuş oldu. Çünkü İ B B soruşturması kapsamında Çeşme Belediyesi, Çeşme Belediyesi yanlış hatırlamıyorsam bir başkan yardımcısı da gözaltına alındı. Yani esasen İ B B'nin bütün faaliyet alanının yavaş yavaş dışarı doğru temas ettiği alana doğru E, zannederim orada bir, e, bir tür yolsuzluk iddiası da yine var. E, başka belediyelere doğru sıçrayabileceği bir görüntüyü de vermiş oldu. Yani İ B B'yle sınırlı olmadığını da anlamış olduk. Bu açılardan bakıldığında dördüncü dalga kanımca kritik, çünkü bu yanıyla e, işte bir süredir konuştuğumuz C H P'ye kayyum atanabilir veya A B B'ye kayyum atanabilir veya Ankara'daki başka ilçe belediyelerine atanabilir. Hatta İzmir'deki belediyelere atanabilir gibi e, Ankara kulislerinde çok konuşulan e, bir takım o pratiklerin e, işte bir yanıyla e, Çeşme Belediyesi'nin bir başlangıç olarak görülmesinde e, içermeli bu durum. Ve dolayısıyla bu açılardan bakınca ben e, dördüncü dalganın ya da e, belki beşinci dalganın hangisi olduğunu bilmiyoruz henüz. E, bu dalganın e, çok daha kritik olduğunu düşünüyorum açıkçası.
Evet. Sizler de söylediniz. Şimdi e, soruşturma aslında yalnızca İ B B personellerine de yönelmiyor elbette. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin iş yaptığı, çalıştığı e, şirketlere yönelik, firmalara yönelik de yine bugün e, gözaltılar arasında da vardı. Daha evvel Türkiye'deki mega projeler e, diye duyurulan iktidarın e, yapmış olduğu projelerde de e, ismi geçen şirketlerden söz ediyoruz. Şimdi bunun yanında e, tabii bir yandan da protestolar devam ediyor ama biz Ekrem İmamoğlu'nun da e, gözaltına alınıp tutuklandığı o ilk dalgaya e, verilen tepkiyi de görmüyoruz. E, bir sokak hareketliliği var, e, fırsat kollanıyor bunun için ama hem e, niceliksel anlamda bir azalma hem de o coşkunun belki biraz daha azaldığını gözlemlemek mümkün. Ne dersiniz, iktidar dozajı arttırdıkça toplumsal muhalefet ve ana muhalefet de arttırabiliyor mu?
E, bu olmuyor çünkü e, hatırlayalım başlangıç aşaması, yani on dokuz Mart süreciyle beraber başlangıç aşaması esasen İstanbul Üniversitesi, yani Ekrem İmamoğlu'nun e, diplomasının iptal edildiği yerde başlamıştı.
Evet.
E, hemen arkasından e, belirli bir nedenden dolayı, bir politik tercihten dolayı liselere kadar sıçramıştı ve dolayısıyla üniversite ve liseler e, bir şekilde hareketlendi. Bunun üzerine esasen inşa edildi ama Türkiye kanımca e, tarihsel birikimi sebebiyle zaten e, direnişlerin veya eylemlerin öğrenci öğrenciler tarafından öne çıkarıldığı, hatta neredeyse biraz daha iddialı bir şey söyleyeyim, Türkiye'nin öğrenciler tarafından kurulduğu bir durumu yaşadık yüz yıl önce. Yani Mustafa Kemal ve arkadaşlarını bir öğrenci hareketi olarak görmeye de ihtiyaç var. Ve dolayısıyla oradan bir hareket gelmediği takdirde toplumsal muhalefetin hareketliliğinin sınırlı olacağı da e, görülmüş oldu. Neden sınırlı olacaktı? Çünkü e, C H P, yani bu sürecin öncü partisi, e, eylem alanını işaret ediyorsa ya da bir mitingi işaret ediyorsa insanların o alana doluştuğu ve dolayısıyla neredeyse hatta sosyalist örgütlerinde, Sos-, Türkiye Sosyalist Hareketi'nde pankartlarını, bayraklarını e, o alanda açtığı, yüz gösterdiği bir durumla karşı karşıyaydık zaten. Ve dolayısıyla bu süreç e, doğrudan öğrencileri ilgilen, ilgilendirmediği takdirde kaçınılmaz olarak işte bir yanıyla parlamenter siyasetle ve kaçınılmaz olarak sandıkla e, ilişkileneceği için Öncü Parti'nin hareket alanının içerisinde kalacaktı. Ve dolayısıyla o şekilde de oldu. Ben iktidarın onu hemen hemen iyi gözlemlediği kanaatindeyim. Yani öyle bir pozisyonda kaldılar ki bu beraberinde öğrencilere müdahale edilmediği sürece öğrenci hareketlerinin belirli bir ölçüde kalacağı ve ilerlemeyeceği bir süreci de işaret edecekti. Orayı belli ki iyi gözlemlemişler. Ama burada Öncü Parti'nin yapması gereken şey eylem tarzını değiştirmek olabilir ki yeniden on dokuz Mart sonrası ortaya çıkan eylemlerin, öğrenci merkezli eylemlerin yeniden e, gündeme gelebilmesi için her şeyden önce e, Öncü Parti'nin, C H P'nin bakış açısını, perspektifini değiştirmesine ihtiyaç var. Çünkü bu zamanla sokaktan, sokaktaki bir takım pratiklerden, oranın gücünden e, çıkar ve sandığa doğru sıkışmaya başlar. Ve içinden geçtiğimiz süreç esasen böyle bir şey. Yani biz yeniden klasik anlamda e, yurttaşı bir kenara koyduğumuz, onun hak ve özgürlüklerini bir kenara koyduğumuz, onun yerine seçmeni merkeze aldığımız, seçmen davranışlarını merkeze aldığımız, örneğin Yozgat'ta, Konya'da, buna benzer muhafazakar e, alanlarda ne olacağına ilişkin bu okumaları yapmaya başladığımız klasik anlamdaki bir miting düzenine geçmiş olduk.
Evet.
Burada belki sorulacak soru şu olabilir. E, bakın e, e, diploma iptal edilmeden, yani son hamlesi işte bir e, zannederim e, YÖK'ün veri tabanına silmeden önce bir şekliyle Ekrem İmamoğlu'nun Cumhurbaşkanı adayı, adayı olacağını söylemek çok mantıklı, tutarlı bir girişimdi. Ama artık elinde bir diploma olmadığı için, bütün izleri silindiği için e, bu nasıl kodifiye edilecek sorusu da artık gündeme gelmek zorunda. Yani e, siz istediğiniz kadar lansmanını yapın, kampanyasını yapın, ne yaparsanız yapın. Eğer e, Yüksek Seçim Kurulu e, yeterliliğini e, görmeyip e, kendisini sandığa sokmazsa, yani pusulanın üzerine adını yazmazsa, o geçerliliği vermezse C H P bu süreci nasıl kodifiye eder ve Ekrem İmamoğlu nasıl aday yapmayı başarır diye sormak icap eder. Ve dolayısıyla şu anda o anlamda C H P'nin eli çok daralmış gibi görünüyor. Çünkü e, hem politik iddianızı bunun üzerine inşa ediyorsunuz hem de bir yanıyla esasen bunu kodifiye etmek e, çok da mümkün değil. E, dolayısıyla bu içinde bulunduğumuz pozisyon esasen e, öyle veya böyle Tayyip Erdoğan'ın ve sarayın işine yarayacak bir pozisyon haline geliyor kendinden. Çünkü bugün itibariyle örneğin üç ay sonra bir seçim yapılacak olsa zaten e, Yüksek Seçim Kurulu'nun bu kararı vermesi, çünkü YÖK artık veri tabanından silmiş e, hukuksuz şekilde diplomayı ve dolayısıyla bu kararı vermesi ve C H P'nin e, Ekrem İmamoğlu'na aday göstermesi imkansız hale geliyor. Bu da beraberinde esasen kitleler nezdinde umudu kısmen sönümlendiren ve dolayısıyla onun hareket etme kabiliyetini kanınca sınırlayan bir olgu.
Şimdi burada e, Cumhuriyet Halk Partisi lideri Özgür Özel de yaptığı her mitingde biz mitinge değil eyleme geldik diyor. E, ama tabii bu böyle söyleyince böyle oluyor mu? Burası farklı. E, eylem dediğimiz şeyle miting dediğimiz şeyin e, bir ayrımını da belki burada çok kısa tanımlamak e, önemli olur. Çünkü o eylem dediğimiz o Saraçhane'de bir hafta boyunca, bir haftaya aşkın süre boyunca e, gördüğümüz şey aslında polis müdahalesinin de orada olması bir anlamda iktidarın e, bu durumdan biraz daha rahatsız olduğunu gösteriyordu. E, şimdi burada tekrar eylemselliğe geçmenin bir yolu, bir yol haritası var mıdır ana muhalefet için, bunu sormuş olayım. Bir de Ekrem İmamoğlu işte bir erken seçim kararı alınsa da üç ay sonra dediniz aday olamıyor. Peki bu durumda Cumhuriyet Halk Partisi'nin Ekrem İmamoğlu'nun e, hukuksuzca silinen diploması iade edilmedikçe e, ya da serbest bırakılmadıkça bir seçime gitmiyoruz gibi bir tutum mu almalı?
Ya şöyle, büyük ihtimalle eğer bir kampanya yapar ve ama sürecin sonunda Ekrem İmamoğlu aday olmaya başaramazsa büyük ihtimalle bir boykot tartışması bile gündeme gelebilir. Çünkü o zaman serbest ve özgür bir seçimin yapılamayacağını esasen görmüş olacağız. Dolayısıyla böyle bir tablonun içerisinden çıkmak mümkün olmaz. Özgür Özel zaman zaman işte Mansur Yavaş'ın Cumhurbaşkanı, tarafsız Cumhurbaşkanı olabileceğini, daha sonra Ekrem İmamoğlu'nun başbakan olabileceği gibi bir takım formüller üzerinde duruyor. Ama orada e, Kürt hareketinin gücü, etkisi veya sınırları gündeme geliyor kaçınılmaz olarak. Çünkü e, bir şekilde e, yanlış bir hamleyle Mansur Yavaş kürsünün üzerinden maalesef kanımca Kürt hareketinin bir bölümünü de uzaklaştırdı. Hemen hatırlarsınız Nevroz'da arkasından ortaya çıkan pankartlar Mansur Yavaş'a bir tepki olduğunu gösterdi ve Özgür Özel onun adına özür dilemek zorunda kaldı vesaire. Ve dolayısıyla farklı formüller devreye girmek durumunda kalabilir. O anlamda ben e, otobüsün üzerindeki başka insanların aday olabileceğini düşünüyorum. Yani bir, Ekrem İmamoğlu'nun aday olamadığı bir tabloda Mansur Yavaş'ın aday olması çok gerçekçi olmayabilir. İki, e, Özgür Özel'in kendisinin pozisyonu itibariyle, hikayesi itibariyle aday olması çok mümkün olmayabilir. Ee, onun yerine otobüsün üzerinde örneğin güney illerinden gelen Mersin ve Adana Büyükşehir Belediye Başkanları gibi esasen farklı sosyolojilerden, kendi kentlerinde farklı sosyolojilerden oy alan, oy almayı beceren, e, işte özellikle Türkiye'de sağ siyasetten, milliyetçilerden oy almayı beceren, hatta açık açık onlara muhalefet etmelerine rağmen oy almayı becerebilen belediye başkanları var. Onların siyasetlerine çok e, hassas şekilde bakmaya da ihtiyaç var. Çünkü Güney illerindeki cereyan eden durum, ya, siyaset yapma tarzları beraberinde çok kapsayıcı bir yere doğru gitmeye başladı. Sadece seçim sonuçları da sınırlandırmıyorum bunu. Yani seçim sonrasında, hemen yerel seçim sonrasında ortaya çıkan siyaset yapma tarzı, özellikle Mersin ve Adana Büyükşehir Belediye Başkanlarının artık potansiyel aday haline gelmeye başladıklarını ama bunu tercih edecekleri değil. Yani hazır olacakları ama bunu tercih edip etmeme meselesi tabii ki kamuoyunun meselesi haline gelir. E, bu tarz bir e, süreci de kendilerinden doğurabilir. Tabii burada C H P Genel Merkezi'nin tercihleri çok önemli olacak veya kamuoyunun benzer şekilde tercihleri önemli olacak. Ama şu en azından iyi bir girişim, e, farklı yerlerden belediye başkanlarının veya siyasi tipolojilerin, farklı siyasi tipolojilerin hazır olması, otobüsün üzerine bekliyor olması da bir avantaj. Çünkü biz büyük ihtimalle C H P'ye bir kayyum tartışması içerisinde Özgür Özel'in iktidar tarafından çok sert görülen dili karşılığında oraya bir operasyonda gözlemleyebiliriz. Böyle bir risk de var bence.
Evet.
Çünkü tek başına Özgür Özel'in liderliğini inşa ettiği bir durum Tayyip Erdoğan'ın çok işine gelmez. Onu da ortaya koymak gerekiyor. İki soru sordunuz. Ben birinci soruyu kaçırdım, özür dilerim. Orayı sizden bir daha rica edeceğim, sakıncası yoksa.
Evet, e, bu şimdi Özgür Özel de şöyle söylüyor her zaman, biz mitinge değil eyleme geldik diyor. Ama orada eylem ve miting e, farkını biz gördük. Az önce de bahsettiğim mesele aslında. İlk e, dalganın ardından Saraçhane'de gerçekleşen protestolarla aslında orada da Özgür Özel çıkıyordu, konuşuyordu vesaire ama bugün artık e, hem İstanbul'da hem Türkiye genelinde yapılan mitinglerin yarattığı etki arasında bir fark görüyor musunuz? Bu yalnızca zamanla mı ilgili ya da o zamanın şokuyla mı ilgili?
E, zannederim öyle. Yani bir eylemlik haliyle miting arasındaki farkı şüphesiz hepimiz ayırt ederiz ama bu beraberinde bir miting alanı toplanmada olsa, beraberinde bir yürüyüş, hatta müdahaleli bir yürüyüş dahi olsa, hatta kanımca barışçıl eylemleri geçen, şiddet içeren bir eylem tarzı dahi olsa bu e, bıraktığı etki itibariyle çok bir değişiklik artık göstermez. Zamanla ilgili bir meseleydi. Çünkü başlangıçtaki o sıcak hal, yani Ekrem İmamoğlu'nun e, içeride tutulacağının anlaşıldığı sıcak hal artık yavaş yavaş sönümlenmeye başlıyor. Belli ki e, işte bu yeni dalgalarla beraber kamuoyu bu sürece alışmış gibi görünüyor. Dolayısıyla e, Ekrem İmamoğlu'nu işte ilk önce içeri koyduktan sonra hemen arkasından bürokratları arkasına peşi sıra diziyor olmanız beraberinde Ekrem İmamoğlu uzun süre oradan çıkarmayacağınız anlamına da gelebilir. Böyle bu tarz beklentiler vardı biliyorsunuz. Özellikle Türkiye'de liberal çevrelerin bu tarz beklentisi vardı. Yani bir, bir durum olacak ve Ekrem İmamoğlu çıkacak gibi beklenti vardı. Ben henüz öyle bir ihtimal de çok görmüyorum. Çünkü bunu zorlayacak uluslararası toplum ya da uluslararası siyaset, dış konjöktür veya içerideki bir takım e, siyaset değişiklikleri, e, anayasa tartışmaları, Kürt sorununun özellikle Orta Doğu'daki etkileri üzerine işte içeriği tahkim etmek amaçlı Ekrem İmamoğlu'yla da uzlaşma çabaları gibi e, süreçlerin ortaya çıkmasını gerektiren bir durumda yok. Yani anlatılandan e, daha büyük problemler yok esasen. Daha küçük problemler oldu ve bunları belli bir ölçüde çözülmeye çalışıldığını da iktidar tarafından görüyoruz. Yalnızca Ukrayna-Rusya arasındaki savaşın sönümlenmesi için İstanbul'da iki tarafı bir araya getirmeye çabalayan Tayyip Erdoğan'ın o kadar da zorlandığı bir durumla karşı karşıya kalmadığını gördük. Gerçi bunu başaramayacak ama her şeye rağmen o görüşme çabasını dahi kendi kamuoyuna, kendi toplumsal kesimine, kendi ayaklarını bastığı toplumsal kesime e, anlatmayı da başarıyor. Bence içinde bulunduğumuz süreç, bu dalgaların her biri, her biri esasen e, bizim iki buçuk mahalleli görüntümüzü yeniden saflara doğru bölmeye başlıyor. Çünkü biz bir süre öncesine kadar özellikle yerel seçimler aracılığıyla hem iki bin on dokuz hem iki bin yirmi üç benzer şekilde iki bin yirmi dört süreçlerinde yeni bir toplumsal merkezin inşa edilmeye başladığını görüyorduk. Nasıl oluyordu bu? Hem muhafazakarların ve milliyetçilerin bir şekilde katılmayı öngördüğü, merkezine sosyal demokratların, ilericilerin, cumhuriyetçilerin olduğu, Kürt hareketinin önemli ölçüde katıldığı ve e, tavizsiz şekilde oy verme tercihinde bulunduğu, iki, iki bin yirmi üç seçimlerinin ikinci turu haricinde söylüyorum bunu çünkü orada oylar yeniden düştü. Ve dolayısıyla pratikleri itibariyle yeni bir toplumsal merkezin şekillenmeye başladığı bir durum yaşamıştık. Ama bu dalgalarla beraber, bu yıpratma politikasıyla beraber o toplumsal merkez şu anda dağılma e, durumunu gösteriyor. Yani miting meydanları dışında veya işte e, ekonomi üzerinden bir okuma yaptığınızda evet C H P'ye doğru bir yöneliş var ama bunun e, bu güç gösterisiyle hiçbir ilgisi yok. Tam tersine o güç gösterisi yeniden safları çok belirgin hale getirmiş gibi görünüyor. Çünkü biz özellikle C H P'nin Van mitinginde e, hatırlayalım, e, Van'da e, ilk kayyum girişiminde, yani seçimden hemen sonra bir kayyum girişimi olduğunda C H P'liler bir şekilde oraya sahip çıkmışlardı. Sosyal demokratlar, ilericiler oraya sahip çıkmışlardı.
Evet.
Ama onun tam anlamıyla bir karşılığını görmek mümkün olmadı. Bu beraberinde esasen Kürtlerin kendi gündemi içerisinde e, pozisyon aldığını ve dolayısıyla pozisyon çerçevesinde e, C H P'ye desteğini belirli bir ölçüde tekrar göstermeye devam ettiğini ama belirli bir ölçüde bu hassasiyeti göstererek geri çekildiğini de görüyoruz. Yani çok ilerleyen bir süreç olmadı. Hatta kanımca Van mitinginin pratikleri İzmir mitinginin pratiklerinde belirlemiş oldu. Esasen eğer Van'dan bir karşılık almayı başarsaydı Sosyal Demokratlar beraberinde İzmir mitinginde bunun yansımalarını büyük ihtimalle kürsünün üzerinde görecektik. Ama çok öyle olmadı. Yani o, o anlamda safların daha belirgin hale geldiğini, netleşmeye başladığını görüyoruz. Ben halen özellikle Kürt hareketinin, Kürt seçmenlerin, Kürt yurttaşların hala Adalet ve Kalkınma Partisi'ne mesafeli olduğunu ama e, Sosyal Demokratlar, Sosyal Demokratlarla aralarındaki tarihsel birlikteliğin bir şekilde yara aldığını e, düşünüyorum. Yani şu anda hassas bir süreçten geçiyoruz bu anlamda. Evet, Özgür Özel'e yapılan saldırı sonrasında Sırrı Süreyya Önder'in cenaze, cenaze töreninde o saldırı sonrasında bir destek vardı. Özgür Özel onurumuz diye seslendiler yüksek sesle. Ama o desteğin e, sürecin hassasiyeti sebebiyle e, bir miktar geri çekilme getireceği de görülüyor.
Evet. Şimdi e, son olarak konuşmak istediğim İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından e, İ B B'ye, şu anki yönetime yönelik bir istek e, var. E, Ekrem İmamoğlu'nun fotoğraf, video ve ses içeren e, tüm içeriklerinin kullanımı işte metroda, metrobüste vesaire İstanbul'un çeşitli İ B B yönetimindeki alanlarında yasaklanmış. Şimdi artık e, diploma veri tabandan siliniyor. İşte bir iddianame yok ama çoktan bir suç örgütü lideri e, kullanımı var. <clears throat> Bunun yanında fotoğraflarının sesinin bile e, hiçbir yerde kullanılması istenmiyor. Adeta bir <clears throat> Ekrem İmamoğlu'nun silme operasyonu e, gibi bir durum var. Neden böyle bir şey yapıyorlar? Öncelikle e, biliyoruz biz billboardlara yönelik de böyle bir girişim olmuştu. Bunun e, hangi siyasete, hangi stratejiye oturduğunu sorayım. Bir de etkili olur mu sizce ya da oluyor mu?
E, bu etkili olur. Maalesef etkili olur. Yani bir e, C H P kitlesi, C H P'nin e, seçmen grubu dışında, klasik seçmen grubu dışında geniş kitlelerin unutma eğilimi çok yüksek olur. Özellikle pragmatik kitlelerin unutma eğilimi çok yüksek olur. Dolayısıyla bu mücadele ister istemez sekteye uğrayacaktır. Yani siz ne kadar e, işte bu e, billboardlardaki isimlerin kaldırılması, fotoğrafların kaldırılması konusunda bir e, hakkaniyetsiz bir durum yaratıldığını anlatsanız dahi seçmen gruplarının bir bölümünde bu tarz bir etkisi olacağı açık ve İstanbul aynı zamanda bir açık hava reklamcılığı, outdoor reklamcılığının çok yüksek olduğu kentlerden bir tanesi zannederim. Dünyada ilk beşe, ilk beşe altıya girebilecek kadar yüksek outdoor kullanımının olduğu her e, cephenin aslına bakarsanız bir pano haline getirildiği bir yer. Dolayısıyla o alanlardan her birinden Ekrem İmamoğlu'nun adını siliyor olmanız neredeyse kayyum atamanızla eşdeğer hale gelmeye başlar. Yani siz esasen belediyeyi bu anlamda yönettirmiyorsunuz e, görüntüsü doğar ki zannederim zaten her geçen gün e, başka bir müdürün ya da işte daire başkanının e, gözaltına alınmasıyla beraber bu birimlerin her biri sakatlanmış oluyor. Yani her birinde artık bildiğimiz anlamda bir faaliyet yerine büyük ihtimalle iki bin on dokuz süreci ön-, öncesinde A K P'nin yönettiği dönemde işe alınan kadroların bir kısmının artık daha etkin olacağı ve yeniden, e, süreçleri projelendireceği, programmatik hale getireceği ve A K P'ye doğru adım adım, e, süreçleri, e, yürüteceği bir hale de gelebilir. Hatta ben kısa zaman içerisinde aynı outdoor'larda Tayyip Erdoğan resmi göreceğimizi zannediyorum. Yani büyük ihtimalle bu konuda İletişim Başkanlığı bir çalışma yapmaya başlamıştır bile. Yani hemen arkasından İletişim Başkanlığı merkezli, İletişim Başkanlığı logolu, e, çalışmalarla beraber İstanbul'u büyük ihtimalle bir sabah gözlerini Tayyip Erdoğan fotoğraflarını açar. E, bunun, e, İstanbul'daki etkisi beraberinde esasen e, diğer kentlerde de bir etki yaratıyor. Çünkü reklamcılık alanı çoğunlukla İstanbul'dan yönetilir. Yani reklam, e, reklam payının dağıtılması dahi İstanbul'dan yönetilir. Dolayısıyla bu anlamda bir kale düştü diyebiliriz İ B B açısından ve Ekrem İmamoğlu açısından. Şimdi alan giderek daralmaya başlıyor. İşte, e, muhalif bir takım, e, kesimler var. Televizyon kanalları, YouTube kanalları, benzer şekilde işte elinin altında yasaklanmış bir Twitter hesabı ama bir yanıyla yine hatırlatmış olalım. Şu anda resmi olarak yönetilen Twitter hesabı, yani Ekrem İmamoğlu'nun kampanyasını yapacak olan Twitter hesabı zannederim iki yüz elli bin kullanıcıyı dahi geçemedi. Yani o öbür tarafta çok ciddi bir birikim vardı ve şimdi yeniden burada birikmesini beklemek durumunda kalacak muhalefet.
Evet.
Ve dolayısıyla bu aşamalarda iletişim faaliyetini daha sınırlı tuttuğu için, e, ve zannederim işte bir yanıyla tabii, e, Necati Özkan'a vurgu yapacağım bu aşamada. Necati Özkan, Ekrem İmamoğlu'nun kampanyacısı, e, siyasal iletişim süreçlerini yürüten kişi olarak onun içeride, e, olması beraberinde esasen, e, Ekrem İmamoğlu'nu sakatlayan yeni durumlar haline geliyor.
Evet.
E, burada muhalefetin yapabileceği e, bir şeyler de yok mu? Yani e, biz mesela haber merkezinde konuşurken bile birkaç fikir çıktı bu konuda. E, çok ciddi bir Ekrem İmamoğlu'nun tutuklu bulunmasına tepki gösteren bir kitle var. E, yani Ekrem İmamoğlu'nun fotoğrafları, sesi ya da videoları bir biçimde bir kampanya halinde sosyal medyadan ya da fiziki anlamda evlerin camlarında, arabaların camlarında da böyle bir kampanya başlatılamaz mı?
Başlatılabilir ama e, C H P'nin bir e, kongrelerden gelen iki beraberinde Kemal Bey döneminden, önceki genel başkan diyelim daha e, şık olsun. Önceki genel başkan döneminden gelen bir takım zorlukları var. Yani belediye başkanları, milletvekilleri veya C H P organizasyonu, benzer şekilde il ve ilçe başkanlıkları kendi içerisinde bir takım bölünmüşlükleri de simgeliyor. Yani İstanbul'da yaptığınız bir kampanya, en azından İstanbul başkanlığı aracılığıyla yapacağınız bir kampanyayı Ankara'da veya İzmir'de yapmanız çok mümkün görünmüyor. Ee, veya Bursa'da yapmanız çok mümkün görünmüyor. Buna benzer zorluklar var. Benzer şekilde belediye başkanlıkları da kendi içerisinde bölünüyor ve bu tartışmada giderek büyüyor. Yani Ekrem İmamoğlu'nun sonrasını görmeye çalışan, e, bu doğrultuda siyaset yapılması gerektiğini düşünen bazı belediye başkanları da var. Ama e, bir şekilde bütün sürecin Ekrem İmamoğlu üzerine, stratejinin Ekrem İmamoğlu üzerine inşa edilmesi gereken düşük, gerek, gerektiğini düşünenler de var. Dolayısıyla bu bir takım zorluklar yaratıyor. Yani siz Ankara'da e, örneğin e, outdoorlar aracılığıyla veya ekranlar aracılığıyla e, onun sesini dolaşıma sokmaya başladığınızda büyük ihtimalle belediye meclisinde alınan kararların vali kurumundan geçmesi ya da İçişleri Bakanlığı'na takılmaması, gerekli kurumlarda işte o süreçlerin e, alınıp kararlarının alınıp e, bu e, belediyecilik faaliyetlerinin zarar görmemesi için bütün belediye başkanlarının arkaya doğru yaslandığı ve dolayısıyla Ekrem İmamoğlu'nun e, gözaltına alınması sürecini tam anlamıyla destekleyemeyeceği bir durumu da işaret ediyor maalesef ve dolayısıyla bu aşamada e, belli ki belediye başkanlarının pek çoğu bu aşamada kendi koruma eğilimi içerisinde olacaktır. Çünkü e, bir yanıyla da işte tasarruf tedbirleri var örneğin ve e, bunların hesabını vermek eğer güçlü belediyenin içerisinde değilseniz, örneğin Ankara'da Çankaya Belediyesi, İstanbul'da e, örneğin Beşiktaş Belediyesi ki buralar bile şüpheli hala, o anlamda güçlü oldukları hala şüpheli. Eğer bu konuda çok güçlü değilseniz, İçişleri Bakanlığı'yla bu sorunları çözmek konusunda güçlü değilseniz, e, ayağınızı direyemiyorsanız bu e, içerikleri dolaşıma sokmak bile bir tehlike arz edebilir. Bütün belediye başkanları aşağı yukarı, e, hepsi için söylemeyeceğim, belki birkaç kıstas vardır ama belediye başkanları çoğunlukla önce e, o makamı terk etmemek üzerine bir strateji kurmak esasen siyaseten zorunda. Yani bu çok kaçınılmaz olan bir şey. Ama e, buna rağmen bir şeyler yapılamaz mı? Elbette yapılabilir. Pek çok araç var. E, ben C H P'nin elindeki araçları o anlamda henüz yeterince verimli kullandığını düşünmüyorum açıkçası. Yani bir e, herkesin birbirine baktığı bir durumla karşı karşıyayız. Ben çoğunlukla Özgür Özel'in bir emek harcadığını, mücadele ettiğini, bir çözüm seti ortaya koymaya çalıştığını ama aşağıdaki kadronun, onunla beraber hareket eden kadronun önemli bölümünün bu konuda e, yeterince agresif davranmadığını düşünüyorum. Yani kamuoyunun önüne çıkıp birkaç açıklama yapmak dışında açıkçası çok elle tutulur bir şey yok şu anda.
Evet. Eren Bey, çok teşekkür ediyorum vakit ayırıp değerlendirmelerinizi aktardığınız için.
Ben teşekkür ederim. Yayınlar diliyorum.
Görüşmek üzere. Evet sevgili Cumhuriyet T V izleyenleri, bugün İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne yönelik dördüncü dalga operasyonuna uyandık efendim. Aralarında İmamoğlu'nun koruma müdürü, özel kalem müdürü ve Kiptaş Genel Müdürü'nün de bulunduğu kırk dokuz kişi gözaltına alındı. Bunun yanında dün de operasyonlar görmüştük. Üçüncü dalgada da on üç kişi tutuklanmıştı. Ayrıca İ B B Ağaç ve Peyzaj şirketi personellerinden de yedi şahıs tutuklanmıştı. Devam ediyor İ B B'ye yönelik girişimler ve soruşturmalar ve operasyonlar. Bunun yanında İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı Ekrem İmamoğlu'nun fotoğraflarını, videolarının ve ses içeriklerinin İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin e, kamudaki kullanım alanında hiçbir yerde kullanılmamasını istemiş. Dolayısıyla bir anlamda Ekrem İmamoğlu'nun da artık görüntüsünün İstanbul'dan silindiği bir sürece giriyoruz gibi gözüküyor. İlerleyen günlerde bu soruşturmalar ve operasyonlar nereye varacak? Sizler için konuşmaya devam edeceğiz. Şimdilik noktalıyorum. Hoşça kalın.